Arkadaşlar kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okuldan sonra bir günüm vlog çekiyorum. Şu anda okuldayım. Çok heyecanlıyım bugün için çünkü arkadaşımın doğum günü. Yani best bacımın doğum günü. O yüzden ona böyle bir sürpriz yaptım. O yüzden bunu vermek için çok heyecanlıyım. Çok güzel böyle bir terlik panduf aldım ama çok tatlı. Fotoğrafını şuraya koyarım. Çok beğendim. Ben aynısından kendime de aldım hatta. Neyse, ona bu hediyeyi vereceğim için çok heyecanlıyım ve hatta sürpriz yapacağız. Arkadaşımdan, yani başka bir arkadaşımdan da pasta getirmesini istedim. Ay nefes nefese kaldım. Merdiven çıktım da. Bu şekilde bir sürpriz yapacağız yani. Öyle. Orada Berfin ona hediye aldığımı bilmiyor. Yani hediye almayı unuttuğumu düşünüyor. O yüzden bence bugün bayağı şaşıracak ve mutlu olacak. Bugün günlerden çarşamba bu arada. Bir de kombinimi de göstereyim. Böyle yaptım. Okula hep ilk ben geliyorum, sınıfa da aynı şekilde. Cidden çok sıkıcı bir durum bu. Servis çok erken bırakıyor. Ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki ay, yani Ekim, ne bileyim işte bir sonraki ay düzelir diye düşünüyorum inşallah. Şu anlık böyle ama idare ediyorum yani. Bu arada saçlarım çok kabardı ya. Çünkü bugün hava yağmurlu ve nemli. O yüzden hep böyle kabarıyor işte. Şimdi bir tuvalete gideceğim. Tipimi düzelteyim bence. Tarağımı aldım. Bir de ay, sürpriz yapacağım için bunu şimdi Berfin'in dolabına koyma kararı aldım. Öyle düşündüm. Hani bir şekilde onu dolabına götürteceğim ve bunu görünce şok olacak. Bu şekilde, o zaman gelin dolabına koyalım bunu. Saçlarımı hiç beğenmedim, o yüzden böyle kullanmaya karar verdim.
Benim şimdi bugün dersimiz şöyle. Tamam mı? Giriş yaparken eller de şöyle olmalı. Tamam mı? Kankişim İrem Demirci. Tamam mı? Gençler abi oyun oynuyor herhalde. Yine zam var arkadaş, bu nedir ya? Sürekli zam var ya. Bitmedi zamlar. Arkadaşlar kaçıncı modülde? İkinci modüldeyiz değil mi?
Hayır hocam.
Birinci modül yani.
Bakalım. Kalk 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 kalk, günaydın.
Doğum günü kızı geldi.
Kanka sakın bunu koyma, çok kötü çıktı.
Selam.
Sinüs 105 burada.
Hocam
İşareti artı. Kosinüs 273 burada. Eksi. Şöyle kral.
Hocam şu dolaptan benim defterimi
Allah. Tanjant 107 de bu tarafta eksi. Artı, eksi, eksi. Bakın nerede varsa hangisinde şey, burası diyor. Ha.
Bunlar bizim depo.
Burası artı, burası eksi. Evet, Bursa cevap.
Hocam bana verin yazayım ya.
Şöyle. Hangisi lan? Bunlar mı?
Arkadaşlar evime geldim ben sonunda yani gerçekten. Yemeğimi falan yedim. Birazcık yattım. Bu arada gripim. Birazcık yattım. İşte TikTok falan izledim. Şimdi aklıma bugün çarşamba olduğu geldi ve bugün benim ne günüm? Banyo günüm. O yüzden hemen banyoya gireceğim. Ve daha sonrasında birazcık bakım falan yapacağız. O şekilde. Arkadaşlar banyomu yaptım. Şimdi saçlarımı dümdüz yapmak istiyorum. Çünkü birkaç gündür dalgalı yapıyordum. Ve artık sıkıldım yani gerçekten. O yüzden böyle jilet gibi ama olmasını istiyorum. Ve tabii ki önlerinde böyle birazcık içeri doğru kıvrık olmasını istiyorum. Şimdi bu isteğimi yapmaya çalışacağım yani. Umarım başarabilirim. Sizi de hızlı çekime alacağım. Sıkılmayın diye. O şekilde sonra da bakım falan yapacağız. Öyle. Cidden ben bayağıdır düzleştiriyorum saçlarımı. Ve güzel de oldu yani. Şimdi bu önleri şey yapsam mı diye düşünüyorum. İçeri kıvırsam mı yoksa direkt böyle bıraksam mı? Bence direkt bırakayım. Güzel oluyor. Direkt tam aynen hiç içeri doğru kıvırmakla uğraşmak istemiyorum. Direkt dümdüz böyle düzleştireceğim. Evet oldu. Bakın göstereyim. Böyle dümdüz yaptım. Aralarda birazcık dalgalanmalar da var yine. Çok güzel düzleştirmedim çünkü sabah zaten üstünden geçeceğim. Bu şekilde oldu. Zaten şimdi yatacağım ve her şey gidecek zaten yani. Yani her şey gitmeyecek de yani olsun. Öyle oldu. Bayağı beğendim.
Normal ilk hani böyle katlı kestirdiğimde dümdüz yaptığımda beğenmemiştim. Hani içeri doğru beğenmiştim ama şimdi sanırım böyle daha çok beğendim galiba. Bilmiyorum. Bir süre böyleyim. Bakın kaşlarımı şu ara beğendim. En son aldığımda bayağı güzel almışım. Ama bakın şöyle şuralarda falan boşluklar var. Onlar nasıl oluyor anlamıyorum ama hiç yani bazen doluyor. Bir doluyor, bir gidiyor. Bir doluyor, bir gidiyor. Böyle çok değişik. Hani kaşlarımı full hiçbir zaman ben görmedim. Hani hep bir yerinde bir boşluk var, anladınız mı? Arkadaşlar terliklerim nasıl? Bunlar var. Bunlar bayağıdır var bende. Küçüklüğümden beri ben bunları hep giyiyorum. Şimdi de işte bunları aldım. Ama bunları bir giyeyim dedim. Bakın şurasını Simba kopardı. O yüzden bunu annemin dikmesini bekliyorum. O yüzden bir süre daha bunlarlayım. Burada Simba'nın oyuncağı var bu arada. Çok tatlı değil mi? <laughs> Ay, ay <laughs> düştü. Yarına ödevim olması gerekiyor. O yüzden şimdi uygulamadan bakacağım. İşte ödev var mı yarına falan diye ki bence net vardır. Eğer varsa onları yapacağım ama şu anda Simba kucağımda olduğu için Allah telefon gidiyordu valla. Şu anda Simba kucağımda olduğu için yapamıyorum. Ama indirdikten sonra yapacağım. Bu arada Simba bir tık daha uslandı. Yani eskisi kadar yaramaz değil. Gerçekten. Demek ki gerçekten büyüdükçe köpeklere bir olgunluk cidden geliyormuş. Evet, ödevlerim varmış. O yüzden şimdi kitabımı falan alacağım ve maalesef ödevimi yapacağım. Çantamı getirdim. Size şöyle çantamı da göstereyim. Birkaç video önceki şeyimde, birkaç video öncesinde çantamı sizlere göstermiştim. Böyle bu Nike yazısını şey yapmıştım. Taşlarla kaplamıştım. Bakın buraya şöyle stitchli bir anahtarlık taktım. Daha sonrasında burada flamingolu bir anahtarlığım var. Biliyorsunuz benim yani çok en sevdiğim hayvanların arasında flamingo da var. Ve hamsterım var burada.
Kapibara alacaktım normalde ama kapibara bulamadım, almadım. Bu şekilde şimdi ödevimi yapacağım ama şöyle bir tacım var bakın. Geçen gün bundan aldım. Böyle. Bunu takıyorsunuz. İşte önünüze yüzünüzü yıkarken önünüze saç gelmemesi için böyle bunu takıyorsunuz. Kollarınıza, bileklerinize de böyle bundan bir tane daha var. Onu da takıyorsunuz ve çok güzel oluyor. Yani ben bunu arıyordum zaten bayağıdır ama internetten almak istemedim. Hani dışarıda bir yerde bulabilirsem öyle alayım demiştim ve buldum, aldım. Bunu da deneyeceğim. Hiç denemedim. <laughs> O şekilde neyse artık ödev yapalım. Yine hızlandıracağım videoyu. Cidden yoksa sıkılırsınız yani. Bu arada coğrafya ödevim ve edebiyat ödevim varmış. Şimdi onları yapacağım. Bu şekilde. Bu arada ben 3 gündür falan gripim. Yani grip, aynen bildiğiniz gripim yani. Böyle ilk birkaç gün şöyle şuralarım ağrıdı bayağı. Sonra burnum bildiğiniz su gibi akıyordu. Sonra şey içtim, ilaç içtim işte bir tane. İkinci gün burnumun akıntısı birazcık geçiyordu. Şimdi yine akmaya başladı ve sesim de yani burnum birazcık tıkalı. O yüzden sesime de etkiliyor. Bu şekilde. Neyse artık ödeve başlayacağım. Çok uzatıyorum. Arkadaşlar bugün Eşref Rüya varmış. Ben unutmuşum gerçekten. Ödevimi yapacağım. Zaten yarısına falan geldim. Yani az kaldı ödevim. Tırnaklarımı da tekrardan yapmam lazım. Kesmem lazım falan. O şekilde. O zaman videoyu ben bitiriyorum. Dizi izleyeceğim. İşte ödevimi tamamlayacağım ve oje süreceğim. Bu kadar. Başka bir şey yapmayacağım. Sonra da uyurum zaten. Bu şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum da atın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.